Çağın hastalığı obezite giderek yaygınlaşıyor. Öyle ki artık Amerika ile yarışır hale gelen Türkiye'de de tehlike çanları çalıyor. Çünkü Türk toplumunun yüzde otuzu obez. Uzmanlar korkutan tabloya karşı bir kez daha uyarıyor.
Çağın vebası obezite dünyada ölüm sebepleri arasında ilk sıralarda. Türkiye'de tablo artık endişe verici boyutlara ulaştı. Çünkü toplumun yüzde otuzu obez. İştah kabartan programları ve yemek siparişi uygulamaları obeziteyi tetikliyor.
Ben şahsen fast food zaten kendim tasvip etmiyorum ama yani tabii ki insan canı çekmiyor değil. Mutlaka çekiyor yani, özeniyorsun.
Hani mesela seyrettiğimiz zaman gerçekten yeme isteği yükseliyor. Yani yemek istiyorum.
Neredeyse artık her kanalda yemekle ilgili programların artması, çeşitli yemek sipariş uygulamaları üzerinden erişimin kolaylaşması Türkiye'de şişmanlığı tetikleyip obezite vakalarını arttırdı. Hatta bu konuda Amerika ile bile yarışır hale geldik.
Türkiye'de diğer ülkelerde olduğu gibi obezite gittikçe artmaktadır. Tabii ki sosyal yaşam çok önemli. Burada hareketsizlik önemli. Sipariş evimizden artık verebiliyoruz. Etkileniyoruz birçok T V programlarından. Gece geç saatlerde yemek yiyoruz. Hazır yiyecekler arttı. Bunlar etkiliyor.
Türkiye obezitede artık A B D ile yarışıyor. Yemek programlarında görünce canımızın çektiği o yiyeceklere artık günün her saati sipariş vermek mümkün. Bu durumda son yıllarda obezite vakalarında artışa neden oldu.
Sosyal medyadaki paylaşımlar bu e, yemekleri daha çok özendiriyor ve insanların iştahını artırıyor.
Türkiye'de biz özümüz olarak, e, yani nasıl diyeyim, ben Trakyalıyım mesela. Biz e, unlu mamulleri seviyoruz. Yani börek, makarna, kendi yaptığımız eriştelerimizi zaten özümüzde de yiyorduk ya. O bizim hani kendi aslında böyle özümüzde olan bir şey.
Şeker, kanser, karaciğer yağlanması, obezite birçok sağlık sorununu beraberinde getiriyor.
Bunların başında şeker dediğimiz diyabet hastalığı, kolesterol yüksekliği dediğimiz hiperlipidemi, karaciğer yağlanması, hipertansiyon gibi birçok hastalığa sebep oluyor. Hatta bazı kanser türlerinde de obezitenin etkisi olduğu biliniyor.
Türkiye'nin yüzde otuzu obez. Obeziteyle mücadelede düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek oldukça önemli.
Birincisi şu, bir kere biz eğer yemek düzgün beslenme yaparsak, yemek yemeklerimizi ona göre seçersek zaten obez olmuyoruz. İkincisi hareket, yani beslenme düzeni sağlanacak ve hareket edilecek. Egzersizle birçok kez biz obezitenin önüne geçildiğini görebiliyoruz.
yüzde otuzundan fazla da olabilir hatta. <laughs> Ee, yapacak bir şey yok. Şu anki dönemimizde özellikle Z kuşağında bile hani yüzde on beşini Z kuşağı karşılıyor olabilir hamburgerden, fast food'dan dolayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.